Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul dokuz bin üç yüz otuz altı puana kadar geldi. Ancak öğleden sonra dokuz bin üç yüz otuz altı yapmış olduğu tüm kazanımları bir anda sildi. Özellikle saat on beşten sonraki satışlarla günün dibinden kapattık arkadaşlar. dokuz bin yirmi dokuz puanla kapattık. Günün dibinden kapatınca sanırım bugün bir Borsa İstanbul'da yeniden sat sinyali doğdu arkadaşlar. Sat sinyali geldi. Aslında o <clears throat> demiş olduğumuz ikili dip olabilir mi dediğimiz yerden sonra yukarıya doğru gittiğinde de acaba yukarıda bir üçlü tepe olabilir mi dediğimiz yerden de bugün sert satışların geldiğini de görüyoruz ve Borsa İstanbul sata döndü. Şimdi tabii ki havadisler, ekonomik havadislere gelmeden önce şöyle bir baktığımızda Borsa İstanbul'da yaklaşık yüzde sıfır nokta dokuzluk bir düşüş var. Ereğli'de yüzde sıfır nokta seksenlik bir düşüş var. Şişe'de bir buçuk, yüzde bir buçukluk bir düşüş var. Sasa'da bir nokta seksen altı, Enka'da iki nokta elli sekiz düşüş varken e, şöyle bankalar çok iyiydi arkadaşlar. Bankalar gayet iyiydi. Holdingler iyiydi ama genelde böyle karışık sinyal içerisinde Vestel'de bir düşüş var yüzde dört nokta yirmi iki. Karışık sinyal içerisinde giden bir Borsa İstanbul var. Şimdi tabii ne oluyor? İnsanda keyif falan kalmıyor. Çok fazla da bir şey kalmıyor. Böyle durumlarda ne yapmak lazım arkadaşlar? Böyle durumlarda genelde aslında ben bunları şöyle değerlendiririm. Yani Borsa İstanbul aslında büyük bir yükseliş öncesi böyle sıkıcı ve sancılı davranıp insanları dökmeye ve silkelemeye çalışıyor. Ha, bunun için de hiç böyle ummadığınız fiyatlara kadar da getirebilir. Yani bu bir risktir. Yani ben buradan satayım o zaman o insanları silkelemeye çalıştığı anda yapacağı dipten alayım. İşte bu bir risktir. Yani bunu yapabilir. Aslında diyorum ya, aslında büyük bir rally öncesi bu yatırımcıdaki psikolojiyi ve şeyi iyice oynuyor. Ve buradan siz artık şu nokta psikolojiye geliyorsunuz. Ya artık bu borsadan bir şey olmaz. Paramı alsam da çıkıp gitsem dediğiniz noktada sizin ortalamanızda geldiğinde sattığınızda piyasa yükselmeye devam eder ve siz o ralliyi izlemek zorunda kalırsınız. O psikolojiyi yenmenin en güzel yöntemlerinden bir tanesi piyasayı takip etmemektir arkadaşlar. Çünkü bu noktadan sonra yani gerçekten sekiz bin yüzlere de getirebilir. Çünkü adam dökmek için dökmek istiyor. Yani bu çok açık bir şey. Yani silkelenin, dökülün ve ben yukarı gideyim diyor. E silkelenmiyor muyuz? Silkelenmiyor muyuz? Bunlar kendi aramızda vereceğimiz şeylerle. Ancak eğer silkelenemezsek bu adam sekiz bin beş yüzleri yeniden bize gösterebilir gibi duruyor. Ha Selçuk Bey, zaten söylemiş olduğunuz hisseler yükselmiyor. İşte Enka, EREĞLİ, Şişe, Enerjisa. Şimdi bunlar arkadaşlar, bunlar kumbara hisseler. <clears throat> Şimdi eğer bu hisseden yükselmediğini ve yükselemeyeceğine inanıyorsanız arkadaş satarsın. yüzde elli beş faiz veren bir yere fona yatırırsın. Ve oradan sen yüzde elli beş günlük getiri sağlarsın. Ben bugün bir tweet paylaştım. Yani bir milyon T L'ye, bir milyon T L yaklaşık arkadaşlar şu günlük olarak ne getiriyor? bin üç yüz yetmiş T L para getiriyor. bin üç yüz yetmiş T L para getiriyorsa her gün bin üç yüz yetmiş T L'lik bir gün şişe alırsın, bir gün enka alırsın, bir gün EREĞLİ alırsın. Aylıkta baktığınızda kırk iki bin dört yüz altmış beş T L'lik bir yatırım olur. Bu da olur. kırk iki bin dört yüz altmış beş liralık sadece ana paranıza dokunmadan bu yatırımı da yapabilirsiniz. Ben diyorum ki bunları fırsatı çevirebilirsiniz. Yani bir hisse yükselemiyor olabilir. Bu şirketlerin yükselememesinin tek sebebi küçük yatırımcının yoğunluğunun fazla olmasıdır. Bu kadar açıkça söylüyorum. Yani biz burada bir şeyler söylüyoruz. Bizim bu söylemiş olduğumuzun tam tersini ertesi günü adamlar yapıyor. Kolay değil. yüz on beş bin kişiye burada laf anlatıyoruz. Şimdi ben de diyorum ki bu adam sekiz bin beş yüze getirebilir. Getirebilir. sekiz bin yüze de getirebilir. Silkelemek için. Yani ben güvenmiyorum. Bir anda dokuz binden alıp on bin beş yüz de yapabilir. Piyasa böyle bir piyasa. Ha on bin beş yüz olsa size şunu kolaylıkla söyleyebilirim. Yani derim ki arkadaşlar on bin beş yüze geldik. Yani bir yüzde on beş, bir yüzde yirmi pozisyon kapatın, nakitte durun, bekleyin. Ancak iki bin yirmi dört yılının birinci çeyreğini bitirmek üzereyiz. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek başlıyor. iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğe başlıyor. Vakit su gibi akıyor gidiyor. Enflasyon yüzde yetmiş. E şimdi buralardan satın demek zor. E aşağı inerse, aşağı inerse de bayağı bir moral bozacak. E o zaman en iyisi bunlardan bir tanesi dediğim gibi ya satacaksın, faize koyacaksın. Günlük bin üç yüz bin dört yüz lira para ki bir milyon lira babında herkes kendi portföyünü yüz bin liradan on milyona kadar hesaplayabilir. Projeksiyonunu yönlendirebilir. Ya öyle yapacaksın ya ekranı kapatacaksın, ilgilenmeyeceksin psikolojiyi yönetmek için. E yani yapacak başka da bir şey kalmıyor arkadaşlar. Ancak ben şu an piyasanın sabahleyin böyle hop yukarıya gidiyor. Yukarıya gittikten sonra hop tepetaklak aşağıya gelmesini borsanın işleyiş mekanizması olarak tamamen yatırımcı psikolojisinin e, sinir uçlarıyla oynayan bir piyasa olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Laf fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bugün şimdi baksanıza beşinci dakikalara geldik bile. Şimdi Atlanta Fed Başkanı bugün iki tane Fed Başkanı konuştu. Atlanta Fed Başkanı bu sene bir tane faiz indirimi olur dedi. Chicago Fed Başkanı ne dedi? İki tane faiz indirimi olur dedi. Benim beklentim iki tane faiz indirimi bu yıl. İki tane faiz indirimi olursa da yaklaşık sekiz yüz milyar dolar bu sene serbest kalacak. sekiz yüz milyar dolar serbest kaldığı zaman da bu emtianın üstündeki baskıyı azaltacak.
Çünkü emtia şu an yüzde beş buçuk Amerikan faiziyle en dip seviyede fiyatlanıyor. En dip seviyede. E Goldman Sachs ne dedi? Goldman Sachs'a günaydın demek <laughs> lazım. Yani diyor ki bu sene faiz indirimi olursa ham madde fiyatları dolar bazlı minimum yüzde on beş yükselir dedi. Bakın Goldman Sachs dedi bunu. Ben bunu iki yıl önce söylüyordum. iki bin yirmi üç yılının aralığında bir F E D faiz indirirse emtia fiyatları artar. İşte bu neye yarar? İşte bu demir çelik üreticilerine, bakır üreticilerine, altın üreticilerine, emtia üreticilerine, artık her neyse bunlara yarar. Çünkü bunların ham madde fiyatının dolar bazlı yüzde on beş artması bunların bilançolarını ve karlılıklarını çok rahatlatır. Ve bu sadece bir faiz indiriminden bahsediyor. yüzde on beş bu sene artacak diyor. Hele hele böyle arka arkaya bam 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 yirmi beş baz puan yaparsa emtia fiyatları lak diye yukarıya doğru gidecektir. E bunlar da neye yarar? İşte Kozal'a yarar, Ereğli'ye yarar, İskenderun Demirçelik'e yarar. O emtia üreticilerine yarar arkadaşlar. Şişe de bir tür emtiadır. Bakır, kalay, her neyse. Bankalar güçlü yükseldi. Dedim, diyordunuz Selçuk Bey bankalar iyi değil mi iyi değil ama ben bankaların bilançosunu beğenmedim arkadaşlar. Yani bilanço iyi değildi. Ha bankalar neyi fiyatlıyor? Bankalar bence iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısından sonra düşecek olan enflasyonu ve olası iki bin yirmi dörtteki Merkez Bankası'nın T L bazlı faiz indirimlerini fiyatlıyor. altı ay sonrasını fiyatlıyor. Yani şu an bankalar iki bin yirmi dördün Temmuz'unu, Ağustos'unu satın almış gibi görünüyorlar. Yani eğer Haziran'da böyle yüzde kırklara doğru bir geri çekilme olursa, Haziran'da enflasyona da şey, e, Temmuz ayına, o zaman beş yüz baz puan, iki yüz elli baz puan Merkez Bankası'ndan Temmuz'da, Ağustos'ta faiz indirimi olabiliri fiyatlıyor. Çünkü hem enflasyon düşmüş olacak bankalar için hem de faizler geriye inmiş olacak. Bankalar altı ay öncesini fiyatlıyor. Şu anki durumunu fiyatlamıyor. Yoksa şu anki durumları çok parlak değil arkadaşlar. Erdemoğlu Holding'in e, sahibi ne dedi? Sayın Erdemoğlu dedi ki altı milyon T L ve üstünde serveti olanlardan yüzde bir vergi alınsın ve bu alınan yüzde bir minimum yüz elli milyar T L eder. Bu yüz elli milyar T L'de deprem bölgesine harcansın dedi. Ben artık bunu sizin takdirinize bırakıyorum arkadaşlar. Yani Erdemoğlu'nun e, servet vergisi getirilmesini talep etmesi ve bunun deprem bölgesine harcanması yüz elli milyar T L kadar bir kaynak yaratılır diyor. Ve bu da oraya kullanılır deniyor. Alttaki yorumlara yazarsanız düşüncelerinizi ben de okuyabilirim. Şimdi arkadaşlar bir de ne var arkadaşlar?
Fazla bir şey kalmamış arkadaşlar. Bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın şu bugünkü yükseliş. Şurası yirmi iki Mart, şurası yirmi beş Mart. Tak yükseldik, tak yükseldik, tak yükseldik. Yani görüyor musunuz? Bayağı sert. Ondan sonra pat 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 hop kocaman uzun bir bar açtık. Biz ne dedik? Şuralarda falan şöyle bir işte bir, iki, üç, üçlü tepe olabilir mi? Şurada dedik ki ikili tepe olabilir. İkili tepeyle geldik. Şurada dedik şöyle bir, iki, üç olur mu dedik şuraya. Biraz yukarı doğru atıyor gibi oldu ama olmadı. Pat diye aşağıya doğru geldi. E o zaman Borsa İstanbul'u şuradan şöyle bir yatayda çizdiğimizde taban formasyonu içerisinde olduğumuz muhakkak arkadaşlar. Şuraya şöyle bir taban formasyonu şuraya atarsak şurayla şu aşağıdaki yani sekiz bin yedi yüz ile dokuz bin iki yüz arasında bir taban formasyonu içerisinde gidip geldiğimizi görebiliriz. Şöyle bakalım. Hareketli ortalamanın altına inmişiz ve bu son uzun satış barıyla da borsada bence sat sinyali geldi. Gördüğünüz gibi şurada küçük de olsa bir sat sinyali var değerli arkadaşlar şurada. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbet niteliğindedir. İyi iftarlar, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazan.